Atladı. Ki.
Şu olmasa uçağı ben alırım ha. Beyler El Pozo ne diyorsunuz?
Yok abi. <laughs>
Kanka bu uçakta listede ismin bile yok senin. Nasıl alacaksın?
Açmadım ki o yüzden.
Sanki açsan alacaksın.
Beyler El Pozo ne diyorsunuz?
Ha. Kanka çok kişi gidecek oraya. Ama erken geliriz diyorsan hacıdan atlar gideriz şuradan.
Abi yap ya.
Ama sen bilirsin.
Abi sanki Los'a kapatacak gibi yine var ya. Şu Los olunca abi sıkıntı ya.
Olsa çok ekip inecek.
Aynen.
Ersin şuradaki Los'un başındaki şu evleri de alabiliriz. Üç katlar var ya şurada çok güzel aslında.
Macera. Maceraya gelirler değil mi?
Aynen. Macera alınır.
Abi nereye gideceğim? Başka yer yok.
Los var
Kanka şu
Kanka
kanka.
an Picado tarafına atlaman lazım.
Los'a atladılar şu an.
Bak on yedi kişi kaldı. on yedi kişi kaldı ama Ersin.
Beyler maceramız var.
Hadi bir maceraya çıkalım o zaman. Let's go.
Beyler araç lazım bize bu arada. Oraya erken varmak istiyorsak.
Atlat kanka.
Araç buluruz ya.
Ben atladım abi, ayrı atladım.
Kanka ilerlemiyorsun herhalde.
Tamam.
W'ye bassana.
Ersin, Ersin W'ye bas.
Yok yok şu an iyi, şu an iyi. Şu an iyi. Tamam gidiyorum.
Ha.
İyi gidiyor gidiyor.
Değil mi?
Ee, Musab acil bize araç lazım.
Sağda bir tekli var abi. Aynı şekilde araç arıyor da.
O mumyayı ne hale getirdim ya. Pembe gözlük var benim mumyada. Adam götür bir tane.
Onu inip vurmam yok.
Ulan bu adam bir de silah buluyormuş Ersin. Var ya nane yeriz ha.
Harbiden. Sağ, hemen sağında bir kişi daha var. O da araç arıyor. Bulan var mı?
Ben bulamadım da bu gömdü abi.
Adam buldu araç altta.
Değil misin? Aynen.
Evet.
Bir tane de eve inen var kanka. O adam silah bulup sıkar bize, haberin olsun. Aynı takım oyuncusuysa araç alıp gelebilir bile.
Hmm, çok kötü oldu o zaman.
Ne diyorsun? Kanka açıkta inersek de adam bizi yakalar ya. Araçla ezmeye çalışır. Solda evler var. Ev alsana kanka. Eve gidelim madem.
Abi bu eve de gelen var.
Ersin.
Adam bizi takip ediyor.
Soldaki.
Ben sola ayrıldım o zaman beyler. Eve gideceğim ya.
Çabuk eve gir, çabuk eve gir. Aynen.
Ya bu nasıl saçma.
Bizi oynamıyor kanka. Adamını almaya gidiyor ya.
Aynen bize oynamadı.
Bana oynayabilir.
Adamını alırsa silahlı bir şekilde.
Musab. Döndü adam.
Bana geliyor. Bana geliyor.
Kanka silah buldunuz mu? Musab yatsana. Hadi.
Ben öldüm abi ya. Sıkıyor.
Adamın silahı yok ki.
Yok diğer arkadaşı.
Bu saldı. Yukarıdaki evlerden silah alacak.
Aynen. Musab.
Kaçabilme ihtimali nedir?
Kovalıyor abi.
Mustafa bana gösterirsen vurabilirim uzaktan.
Diğeri sıkıyor. Bir tanesi...
Abi el pozu.
Ya abi sal git alanına. Allah Allah.
Ver U M P var isteyen varsa.
Ben Uzi buldum. Winchester buldum.
Kardeşim yallah.
Almadım mermilerini ya. Speed alalım.
Ya şu motora yetişsem var ya.
Yetişemeyecek.
Ölmedin değil mi Musab? Aa M dört mü?
Yok.
Hadi Musab lan. Kurtul lan oradan. Şu Miramar maçlarından nefret ediyorum çünkü.
Kurtuldum abi, bindim motora. Bindim motora.
Kanka benim olduğum yere gel Musab. Direkt benim olduğum yere gel.
Biz de geliyoruz Ersin sana doğru.
Sal git lan, hala kovalıyor ya.
Mustafa gelsene, bize sürsene, bize sürsene. Bize sür, biz vuracağız onu yolda.
Bize sür de onu nasıl indiriyor?
Gelmiyor gelmiyor, kırdı. Ya sen hayırdır ya. Yallah.
Kanka.
Ölme ha.
Musab kafa atıyorsun yanıma.
Bak üçlü motor mu lan o?
Aynen. Ben şu evleri lootluyorum.
Adamda nasıl bir silah vardı üçlü motor göremedim.
Tamam bir şeyler bulabilirsen iyi o zaman.
Ya adam M dört bulmuş abi.
Oradan al.
M dört de sıkıyor bana ya.
M dörtle üçlü motoru vuramadım adam.
Lan.
Yok koşarak vuramıyordu. Ben koşuyordum. Hem araca fake atıyorum hem, hem adam şey M dört diye.
Helal olsun Musab.
Eyvallah yaşamayı biliyor.
Helal be. Sen bu yaşamayı hak ettin ha Mustafa.
Ben bu oyunda var ya win alırım net yani.
Hadi bakayım.
<laughs> Oradan çıktıysa <laughs> abi imkansız gibi şey.
Şimdi arabaya çarpıp bayılıp öldürüyorlarmış bunu.
Kardeş biz rank ekibiyiz. Bu turnuva işleri bize daha bir alışkın gelir yani.
Memo sen iyi gaza geldin ha.
Kanka rankta rushlıyoruz ama ya.
Aynen aynen.
Son dönem.
Rushlasak da kanka son alanlarda oyunlar burada aynısı dönüyor yani. Çok bir şey değişmiyor.
Memo.
Yani evet.
Memo. Memo benim tipime baksana Memo. <laughs> Mumya ne hale gelmiş bak bak. Arkanda.
Kanka o kadar da sırtmıyor ya.
<laughs> Gözlük nasıl gözlük?
Güzel güzel. Çok sırtmıyor.
Gözlük değil mi? Biri bin dokuz yüz elli biri iki bin yirmi beşin
Hangarı mı lootluyorsun Ersin abi?
Bitirdim ben burayı.
gözlüğü.
Karşı eve geçeceğim. Musab gel.
Aynen.
Kafa atalım mı oraya?
Nerede Tekin abi, burada mı?
Bekle bekle Ersin geliyorum.
Aynen.
Kafa
Gel kanka.
Araçla, araçla kafa atalım direkt.
atıyoruz kafa atıyoruz gel. Gel.
Burası mı Ersin abi?
Evet evet gel. Gel gel gel. İşaretlediğin yer aynen.
Hangisi? Hangi ev? Tekli ev mi?
Evet arkadaki tekli. Kanka üstten gelecektir.
Burada baygın yok şu an.
Bu tek geziyor kanka bence. Bunlar ayrı ayrı tutuyorlar buraları.
Bu tekli değil değil mi? Benim olduğum yer mi?
Burada burada ya. Gelsin oğlum haritaya bak.
Ersin nerede vurdun çocuğu?
Aa.
Kanka burada vurdum işte.
Tam o zaman sürmüş bir eve falan böyle bir yere.
Evet evet buraya doğru sürmüş arkadaş. Süpersin.
Nerede?
Kanka ne, nesi var?
Aha.
Acil bak acil. Kanka bir kişi daha gitmesin oraya.
Hiçbir şey yok kanka. Sıkar, sıkar mıkar var ya.
Ha. Tamam güzel.
Mermiler var beş elli altı alsak mıyız onları?
Abi bunlar tek tek geziyor ha.
Gidiyoruz.
Bak buralar komple lootlanmış.
Evet evet. Kanka gidelim gidelim gidelim.
Yakalarsın.
Bir kill aldık gidelim. Onların dengesini bozduk.
Çok iyisin. Bunlar oynamaz kanka dediğin gibi. Bunlar şey yaptılar. Birinci olmaları lazım ya.
Neyle tarıyordu o?
Sıkar.
Alabilir miyim ya? Var mı silah, silahınız?
Aldılar.
Kanka aldık.
Ha al.
Kanka diğerini de vurdular galiba. Bak bir tane daha gördün mü? Musab gelmen lazım.
Aynen herkes ayrı geziyor bunlarla.
Geldim yanındayım abi, arkandayım.
Gel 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 gel. Ee,
Map büyük kanka. Rahat gireriz diye düşünüyorum alana ya.
macera durumu ne acaba ya? Burası? Bakıldı mı?
Lootlan, lootlandı, lootlandı.
Aa buggy'ye bak. Tam önümüzde. Kanka yetişirdim lan.
Onu diyorum sana. Onu diyorum sana. O takla attı dedim
Yetişebilirdim birazcık.
Al.
Önümüze durdular, önümüze durdular Ersin.
Ersin vurursun.
Evet.
Kanka bunlar o elemanlar ha.
Aynen. Musab seni alma ihtimalimiz sıfır.
Tabii. Ee, zor abi zor.
Devam ettik mesela haberin olsun. Kanka buradan bakın.
Beyler plan bozuldu. O yüzden düz gideceğiz.
Ersin önlerine mi kırsak ya? Alan çok vurmuyor. Vurabiliriz belki önlerine.
Abi tepelerini alabilirsiniz aslında. Onlar da gelecek söz.
Aynen aynen.
Ya ay ya buradalar.
Hala ben hala benle uğraşıyor.
Kaç kişi?
Bilmiyorum ki, bir kişi gördüm ben.
Yok olabiliriz işte. Sol.
Ha onlardandır herkes.
Hayır girdi. Pat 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 pat.
Devam edelim. Devam edelim. Atla gidelim. Atla gidelim.
Sağ tepenizde adam olabilir mi?
Kanka, arka gelecek.
Bimin arka gelebilir Ersin Bimin.
Değil mi?
Arka gelecek. Arka gelecek. Arkayı bir alsak mı? Alana sonlar.
Kanka bence de sollu.
Burası ufaktan bir çıkıyor.
Alttan gidiyor.
Bölgeyi gördünüz mü abi?
Alttan gidiyor. Alttan gidiyor.
Sol arka gidiyor.
Altta. İşte otuz beş.
Cover'dayım.
Ta yoldan gidiyor. Ta yoldan gidiyor.
Aga canımı basacağım da sargı basacağım. Var mı başka bir
Kanka bir dahaki
Buggy.
şey olan?
adamlar üç araç gidiyorlar ya.
O onlar en son.
üç araç gidiyorlar. Ersin bizim bir şey yapmamız lazım.
Şurada adam var beyler. Sniper var. Etrafı kesiyor şu an.
Seni gördün mü?
Yok görmedi.
Onlar şimdi burayı alacak zaten. Alanın ucunda oynayacak.
Ersin Power tarafından mı girsek acaba?
Abi G'nin o alt tepesini de kullanabilirsiniz, kullanabilirsiniz.
Hani
Yani altına girebilirsiniz yani.
fazla boost olan var mı beyler?
Beyler
Ben de bitti şu an.
Değil mi?
Hiç olmadı boost'um.
Şurası olabilir evet.
zaten şu an sağlı sollu gidemeyeceğiz biliyorsunuz.
Memo boost'un var mı?
Belki sağ.
Kanka son bir tane.
Ben de bir tane var.
Beyler ben M dörde geçiyorum.
Şu adamın lootu vardı bak, ona baksana.
Adam bize bak, adam bize bak, adam bize bakıyor. Adam bize bakıyor. Bizi görmüyor.
İnfosu var mı? İnfosu var mı?
Şurada.
Çatışmayın abi, alan geliyor, çatışmayın.
Ersin gidelim Ersin. on on altı saniye. Bu alan çok vuracak beyler. Alan çok vuracak. Gel gel.
Aynen aynen öldürüyor Ersin.
Yani tamam. Yine uzatılmış bulamadık. Beyler sağdan gideceğim.
Saçma sapan öldüm ya.
Sol full.
Yemin ederim beleş öldüm ha.
Full sağdan sür kanka.
Ve bu araç da hani tam bir kişilik taramalık ha.
Vallahi öyle. Alanın, aracın canı da yarı. Ersin.
En sağdan gitseydin abi, tepenin altından.
Kanka biraz sağlı git, aynen aynen.
Tepenin altından girseydin.
Hangar alan.
Hangar da alan herhalde.
Bura dolu da olabilir ha. Beyler.
Kanka çok sıkıntı var ya. Burada fightlaşırsak şimdi Ersin alanına giremeyiz. Alan çok vuruyor.
Nasıl yapalım? Söyleyin o zaman.
Sen sana bıraktık kanka.
Kanka şu G'nin olduğu yer bak.
Oğlum bana bıraktığınız şey de yapıyorsunuz ama ben anlamadım.
G G G harfinin olduğu yer bak, devam et.
G mi?
Aynen aynen.
Aa burada da oynanılır abi.
Burası çok güzel. Burası
Tamam.
otuz metre.
alandaysa aracı sokalım ufak.
Oo bak şurası çok güzel.
Şurası şurası.
Aynen aynen.
Kanka baygın var karşıda. Baygını çekiyorum.
Alsanız onu.
Oğlum niye hiç hasar yemedi lan o adam?
Kanka aldılar be.
Hasar bak yedi benden.
Ne saçma.
Ya abi yine alanı diğer uca verdi ya. Saçma sapan. Yine var ya o adamlara verdi.
Beyler şurada bak araç var. Gördünüz mü?
Ersin bir dahaki alana sürelim mi hızlı?
Geçemezsiniz.
Ee, evet. Öyle bir sıkıntımız var.
Oğlum ne oluyor lan, oyun donuyor bende.
Yani herkesten sonra girmemiz lazım normalde de. Alan dışı dayanabilir miyiz? Dayanamayız değil mi bu alanda?
Kanka aracımız çok kötü.
Dayanamayız, dayanamayız, dayanamayız.
Aracımız çok kötü.
Hmm.
Ama şu an bak herkes birbirine giriyorken gidebiliriz ama diyorsanız.
Kanka gidemeyiz ya.
Kanka yok ya.
Gidemeyiz. Aracın canı yarım yarım. Full olsa neyse bir ihtimal de.
Evet evet. Bekleyeceğiz beyler.
Tamam şurada adamlar var. Görmedim.
Bekleyeceğiz de bir- ben bir ufak bakacağım kanka tepeden ya.
Memo sağdan sana bana sıkıyorlar zaten.
Tamam bin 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 bin. Kanka acil binmeniz lazım.
Geldim.
Bu alanı yersek sorun olur mu? Şu anki alan. Ye- sorun olmuyor değil mi?
Yeri.
Sorun olur mu bu alan?
Olur kanka. Baksana çok küçük. Minicik yani.
Sol, en soldan mı gideceğim?
Evet evet aynen.
Tamam olur olur.
Bunu ama e, çok vuruyor mu?
Ha.
Solda da ekip var. Solda da ekip var kanka.
Solda beni önler.
Kanka o ekip bize, bize bakmaz gibi.
Yapacak bir şey yok ya.
Alan dışından gidin abi bu siz
Bakayım. Kanka bu ne?
Vuruyor vuruyor.
Ben ölüyorum. Benim kitim yok zaten öyle.
Dostum. Kit kaç tane var sende?
yirmi sekiz saniye.
Kanka bir kit bir de ee, şey fullleyenim var.
Tamam.
Abi önümüz kesin dolu ya. Ersin.
Şu an gitmişler midir alana beyler? Bir şey yapmamız lazım, otuz kişi var.
Kanka.
Kanka bin bin bin.
Hadi bakalım.
Şu an bir şeyler yapmamız lazım yoksa gideceğiz.
Bekleyin tamam.
En sağdan sür gitsin kanka bence ya.
Alana öleceğiz yani.
Bin.
Başka çaremiz kalmadı.
Heh.
Sol çok kötü yani.
Aynen aynen en sağ olabilir kanka.
Sol dolu ya.
En sağ dipten dipten git kanka.
otuz kişi var.
Alan çizgisinden.
Yakıt durumu ne?
Sis falan var ha.
Kanka hızlı sürmen lazım.
Yok.
Yakıt yok. Ama yetiştirir bu bizi.
Solda adam var, hiç bakmıyorum bile onlara.
Ben de sıkmadım.
Aynen kesinlikle.
Bize bakıyor.
Eminsin.
Sıkma abicim, sıkma abicim, sıkma abicim. Adana git, var git yoluna.
Kanka alana girmen lazım yoksa öleceğiz zaten.
Aynen Ersin çok kötü vuruyor.
Önünüz de var ha.
Alan dışında bekliyor aynen.
O.
Ersin alana düşeceğiz.
Kanka sargı basabiliyor musunuz? Evet ben düşeceğim galiba. Ben düşeceğim. Aracı al, aracı al git. Aracı al git. Sait git git git.
Araçın benzini yok kanka.
Sait lütfen.
Ki dur yat, dur yat, dur yat.
Evde var ya, evde var.
Kanka kili verme.
Yattım oraya.
Sait kili, Memo kili verme. Yapma Sait. Ciddi misin?
Sağdan vurdu ya.
Sis yok
Abi şu
Eve
muydu?
anı.
almışlar. Vardı, sis vardı da yapacak bir şey yok. Adamlar soldan görüyordu ya.
Kanka indin ya direkt sesi.
Kanka direkt var ya girecektik oraya.
Direkt sesini atacaktın.
Alan çok vuruyordu zaten Ersin ya. Var ya.
Of.
Nice try. Yapacak bir şey yok.